Korn. Efendim. Tatile geldik, iyi oldu, okuldan kaçtık, çok iyi ya. Aynen kanka, doğru diyorsun. Diğerleri zaten yani Apple ve Pumpkin, onlar okulda kaldı. Ne kadar salaklar. Biz okuldan kaçmayacağız diyordu. Bak şimdi nasıl kaçtık okuldan. Ye ye ye. Kanka harbiden de doğru diyorsun ya. Öf öf. Me- Me- Melon arkanda birisi var. O ne lan, cin misin? Yok efendim, size bir oyun oynamaya geldim. Ye, ye, ye. Ulan tipe bak, tipte meymenetsiz anasını satayım. Bu nasıl tip? Sen çenemle dalga geçme. Benim çenem çok önemli. E, çeneni yok edersek ölüyor musun? <laughs> Dalga geçme. Yoksa bir silah kafanda sıkarım. Oğlum o silah nasıl bir silah lan? Çok özel manyak kulettirmiş. E, manyak kulettirmiş. Evet, başka. Dalga geçme. Oo yüzüm. Aba. Allah senin belanı vermesin lan. Ee. Melon öldü mü? Melon! Sen benim arkadaşıma nasıl vurursun? Hoca! Pış. Ee, e, ben korunum, doğru doğru diyorsun. Bir geri çekil korkak. E, tamam korkmuyorum, hadi geri çekelim he. Say malayva. O ne lan? Ay. Adam öldü lan. Adam öldü anasını. Senin intikamını aldım oğlum. Yüzüme sıktılar abi, yüzüme sıktılar. Lan bu mızrak nereden geldi? Ha, onu o, lan lan oğlum ben bunu tutmadım ki. <gasps> Ulan ne yaptın? Allah senin belanı vermesin. Oo. Oğlum bunu ben yapmadım, yemin ederim. Kim elime verdi lan bu silahı bana? Kim elime verdi lan? Aa, bu ne? Kolum koptu. Oh iyi olmuş. Denize de kan düştü zaten. Iı. Lan deniz kanlı oldu anasını. O ne lan? Hayır Melon. Lütfen bana zarar verme. T R T T.
Nasıl da dodge'ladım. Öf, öf başım. Of başım. Ah, kalkayım en iyisi şöyle. Lan bacağım da gol. Yok bu benim kolum. Benim kolumu nasıl takacağım lan? Ef, ef, çok soru var. Melon sonunda geri geldin. Allah senin belanı vermesin. Ev. Na, kanka. Adam öldü zaten lan, boş ver. Demek bana vuruyorsun ha. Al lan bu kolu. Allah senin belanı. Adam yok oldu lan. Sel am ın aleyküm. Oğlum neden böyle hava renk değiştirdin lan? Allah senin belanı vermesin bu hocam. Demek o Melon'u öldüren kişi sendin ha. Osurdum. Bak boğarım seni. Size bir yarışma sunmaya geldim. Fıçık. Ne oldu? Neredeyiz biz? Ben ölmemiş miydim? Bak yine beni kel yaptın Melon, bu son he. Tamam Apple. Tamam aşkım. Aşkım mı? Gay lan bunlar. Atın bunları. Hayır lan, hayır, yanlış anladınız. Aa, aa. Lan Müslüman değiller bunlar. Neyse ikiniz yarışacaksınız. E, tamam, ne yarışı bu? Ee, daha doğrusu dört kişiyle oluyor bu. O yüzden onları geri canlandırıyorum. Apple bir daha öyle söyleme. Oğlum ne geyi lan, ben kadınım kadın. Doğru diyorsun, ne geyi oğlum. Lan kadınım, bir saçım var lan, ne kadını. Oğlum herkes kel lan, bir tek benim saçım var. Peki Melon'un neden saçı yok? Dırırırı. Var aslında. Nasıl? Dırırırı. Heh, o askın lan. Neyse şimdi herkes kelime söyleyecek ve o kelimenin ne olduğunu tahmin edeceğiz. Yani siz bir tane kelime oluşturacaksınız. En uzun kelimeyi oluşturan kazanır. Feride çakması. Hayır, Feride çakması değilim. Biliyorsa bana Feride diye seslenin lan. Tövbe tövbe. Neyse. Şimdi şöyle yapacaksınız. Buraya atıyorum ki muz mesela. Buraya muz, muz yazacaksınız. Bir puan kazanacaksınız. Her bir kelime için bir puan. Oğlum çok basit. Apple. Pumping sen gel oğlum buraya. Şimdi oğlum şuraya bir mu sana M, U, V ve Z vereceğim. Sana M, U ve Z vereceğim. Tamam mı? He, ne yapacağım? Al sen bunları oğlum.
Tamam oğlum, buraya ne gelecek? M Z M. Bak şurayı yaparsak muz yapabiliriz. Senin anan Fred anan. Tövbe. Neyse siz buraya. Neyse şimdi bir havayı normale düzelt istiyorsan. Oldu da bu birazcık karanlık oldu. Orada beni buluyor. Allah sizin belanızı versin. Başkan öldü lan. Ben başkanı kurtarıyorum. Lan o oğlum o başkan değil. Neyse biz okulumuza dönek. Kurtaracağım seni oğlum. Abacığımı. Heh, kurtardım seni. Abicim teşekkür, e- teşekkür ederim beni kurtardığın için. Ne demek başkanım, sizin için kendi hayatımı tehlikeye attım anasını. Boğuluyorduk. Boing. E, e tamam anlatın. Hadi ne yapacağız şimdi biz? Siz şöyle yapacaksınız. Herkes bir kelime söyleyecek ve o kelimenin anlamını bilmeye çalışacaksınız. Hani böyle değildi ama ikinci oyundan bu. Neyse. Şimdi şimdi bir kelime söyleyeyim, siz de onun anlamını bilin. Yani ben size bir kelime söyleyeceğim, siz de onun anlamını bileceksiniz. Amık ne demek? Hocam Allah sizin belanızı vermesin. Bak bir daha denize atarım he. Oğlum şaka yaptım be. Recep İvedik ne demek? Hı? Hı? Tamam bu da şakaydı. Tehmurat ne demek? Bir tane YouTuber süre, sürekli Mahmut köyünde yaşıyor. Sürekli adları Mahmut köyün adı. Mahmut, evet başkanın adı da Mahmut. Ama bir tane kişi var farklı adı olan. O da Tehmurat ve Şemsettin. En doğru diyorsun hocam. Hocam deme bana, ben glitch'im. Bana glitch hoca diyeceksin. Bana glitch hoca diyecek. Aa, belim kırıldı. Uy belim belim belim. Hocam yaşlanmışsınız zaten. Çocuğum ben sizin hocanızım. Sizin sizin. Ya tamam. Şimdi ben korna söylüyorum. Korn. Mısır ne demek? <laughs> Hayır beni yakmayacaksınız değil mi? Bir, bir gün yakmayı plandır. Lan ananı ne oluyor? E ben seni. Hocam iyi misiniz? Hocam kendinizi öldürdünüz. İyi misiniz hocam? O sahteydi. Size şaka yaptım. Şunu da denize atalım. Uuu, la la la. Lan at şunu denize ya. Şimdi gerçek yarışmaya gidiyoruz. Üçüncü yarışma. Bu bombadan hayatta kal. Nerede bomba? Ben bu bombayı biliyorum, korkuyorum ben bundan. Kanka ne olur ki ya.
Ne oldu lan? Ay, ne oluyor oğlum? Sadece bir bastık, ne oldu? Sana basma demiştim gerizekalı. Hoca nerede lan? Allah sizin belanızı vermesin. Allah sizin belanızı vermesin. Denizde kaldık. Bu ne lan, bu elindeki şey de ne? Ama denizde sıkılmıyor bu. Evet, dördüncü yarışma. Bu karakterler yani. Kız ve erkek. Oğlum bu Hatsune Miku değil mi lan? Yemedi kudasai. Oğlum salak lan bunlar, neyse. Şimdi bunlarla savaşacaksın. Oğlum ben na- kıza nasıl zarar vereyim? Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Bak seni de bir boğarım, seni de suya atarım he. Neyse. Bunları yen. Bunlar şeytan. Ne şeytanı lan? Kadınlara zarar verilmez. Kadınların ayaklarının altında cennet vardır. Ama bu bana günah gibi geldi. Ya ne günah? Şimdi günaha gireceğiz asıl. İkimiz de günaha gireceğiz ya. Hadi savaş. Yiyorsa savaş. Hadi bakalım, ben buradan izliyorum. Uy. Şimdi sıçtınız. Sing. Yeah. Hadi bakalım. Sınıftaki sessiz çocuk Hatsune Miku. Ben sınıftaki sessiz çocuğum ve beni yenemezsin. Nah yenemem. Ee, kadın özür dilerim. Ha, ne yaptın lan gerizekalı? Gel lan. Ahem. Bip pop pop pop. Ne diyorsun oğlum sen? Boyfriend lan bu. Neyse. Sing. Hitbox'un ananısının ebesinin, Hitbox'un ebesinin. Olamaz, silah aldı. Gel lan. Gel, ben sınıftaki en iyi sessiz çocuk. Hı? Hayır. Beni bırak lan. Ölmedim ki. Hii. Bak şimdi bir yüzüne saplarım. Hepsinin hepsinin canı çekti lan. Beni boş ver lan.
Hayır! Beni asla yenemezsiniz. Yeah yeah! Rap savaşını bekliyorum. Oh yeah! Ay, yanlış oldu. Salak kendini öldürdü. Şimdi Apple sen bunlarla savaşacaksın. Yarışmamız devam edecek bir sonraki bölümde. Şu an değil mi yani? Ben sınıftaki sessiz çocuğuyum ve beni asla yenemezsin küçük kadın. Bana kadın he? Şimdi sıçtınız. Apple gücü. Apple gücü mü? Ne yapabilir ki? Sınıftaki sessiz çocuğu öldürdünüz lan. Diğer kılıcı bana verin. Korkma aşkım, ben ölmedim. Kyomunyakwa. Koy. Ne oldu lan? Eee, ninja mısın oğlum? Lan? <laughs> Nasıl? Ben ninjanın ta kendisiyim dostum. Ama sen bir boksun. Nah. Gel lan ellere. Rap savaşı istiyorum. Seni de gebertmek istiyorum. Senin rap savaşını amına kodum. Bip bop bop. Lan al sana rap savaşı glitch.